Arkadaşlar herkese merhaba. L R F'de jig kullanan arkadaşlar, size böyle saklı kalmış iki tane ürün tavsiyesinde bulunacağım. Bu ürünlerin avcılığından çok çok eminim. Bence bütçeniz varsa bu ürünlerden edinin. Bir tanesi Storm markasının, bakın bu jigleri. beş gram. Evet, gezdir Ertuğ. iki kaç tane rengi varmış? dört tane rengi var. Asis iğnesi var, üçlü iğnesi var. Avcılığından çok çok e, eminim. Aa, bir de bir de bakın şurada vibrasyon yemler var. Bakın Bass Day markasının yemleri arkadaşlar. Ben bu ürünlerden bir iki tane aldım. Çünkü küçükler. Bunlar da beş nokta altı gram, bir denemek istedim. Çantama koydum. Ve gördüm ki aman Allah'ım o ne? Batarken öyle güzel böyle aksiyonla batıyor ki yem pırr diye. Abi sarıyorum yine pır. Abi bir jerk aksiyonu alıyor. Yok böyle bir şey. Yani bir vibrasyon yem, tamam mı? Bir vibrasyon yem ancak bu kadar je, e, şey güzel jerk aksiyonu alır. Evet, şurada göstereyim şunları bak. Şunlar. Gerçi bunların ithalatçı firma devamını getirecek mi getirmeyecek mi bilmiyorum ama vibrasyon düşünenler, ne alayım diyenler bunları bence kutusuna eklesin. Hoşça kalın.